Küçük püremizin üzerine bir beyaz reyhan otu koyuyorum. Ve artı fesleğenle şöyle bir görüntü, yeşillik veriyorum. Radikotlarımız var.
Bakmaya kıyamazken esen yel, ellere verdim seni yar.
Sevgili izleyiciler, işte görüyorsunuz. Muhteşem bir sunum. Tebrik ediyoruz.
Umarım beğenirsiniz.
Samsun'da barbun çıtlamayı yörenin en eski restoranlarından birinde görüyoruz.
Sevgili izleyiciler, gezimize devam ediyoruz. Hakikaten Samsun'un en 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 tanınmış simalarının biriyle beraberiz. Hemen kendisini tanıyalım. Beyefendi Pamuk, kalbi pamuk, kendisi pamuk, iyi bir insan, soyadı da Pamuk sevgili izleyiciler. Abicim sizleri tanıyalım.
Ben bu işletmenin sahibiyim. Ee, adım Cemalettin Pamuk. Ee, Pamuk, Pamuk.
Cemalettin Pamuk sevgili izleyiciler.
Kısaltılması Cemo diye geçer. Zaten şeyimizde de Cemo'nun yeri diye geçer.
Cemo'yu, Cem abimizi herkes tanıyor sevgili izleyiciler.
Evet. Evet, evet maalesef.
Cem abimiz gerçekten bu işi kaç yıl oldu Cem abi?
Bu sektörde de iddialıyız. E, restoran olayım e, on iki senedir restorançılık yapıyorum ama ondan önceki hayatımız babadan gelen bir balıkçılık sektöründen geliyoruz. Toptancılık, tutuculuk olarak bin dokuz yüz kırk altıya dayanıyor ilk başlangıcımız.
Balığı en iyi bilen insanlardan birisin aslında.
Evet, evet içinde büyüdük, içinde yaşadık. Üçüncü kuşağız biz, dördüncü kuşağımız geliyor bu sektörde.
Sevgili izleyiciler, burada barbunlar görüyoruz. Gördüğünüz gibi.
Evet, harika, harika.
Barbunlar müthiş duruyor. Canlı canlı gibi duruyor.
Karadeniz'imizin harika, evet.
Hamsilerimiz duruyor.
Evet.
Hakikaten Samsun'un en önemli balıklarından biri barbundur. Evet. Hemen barbunun tarifini almak istiyorum Cem abiden.
E şey olarak e, biz genel olarak burada Karadeniz'de tavası tercih edilir. Mısır unuyla beraber tavası harika olur. Yani tavası olur genel olarak. Ama harika olur, lezzetli olur yani. Karadeniz'in en lezzetli balıklarından bir tanesidir. Yani ilk beşin içindedir bu barbun balığı Karadeniz'de.
Evet sevgili izleyiciler, gerçekten inanılmaz keyifli ürünler var burada.
Evet.
Garnitürleri de keyifli. Ustamız şimdi neler yapacak? Hemen Cem abimizden alacağız.
Evet.
Siz de onları keyifle izleyeceksiniz. Çünkü gerçekten balığın adeta merkezindeyiz.
Evet.
Samsun'da barbun çok önemli bir balık.
Evet.
Kaç kişilik restoranınız?
Restorantımız toplam dört yüz elli kişilik.
dört yüz dört yüz elli kişi.
Evet. Yazlık ve kışlık olmak şartıyla dört yüz elli kişiye hizmet veriyoruz.
Evet. Şimdi neler yapacağız? Hemen barbundan başlayarak anlatayım.
Ee, barbun tavasını yaparız güzel. Ustalarımız işte kalifiyeli yetiştirmiş olduğumuz yanımızda on iki senedir yanımızda kendisi.
Böyle sevda mı olur, ah güzel Oğlan beni iste babamdan, yandım şeker oğlan. Beni iste babamdan, yandım bekar oğlan.
Sevgili izleyiciler, artık finalimize geldik. Ama finalimizde ne var? Cem abi, ne var finalimizde?
Ee, barbun çıtlatma dediğimiz e, barbun çıtlatması efendim.
Evet, barbun çıtlatma geliyor.
Barbun çıtlatması, bu da harika olur. Bu kendi yağından beraber az bir tereyağıyla, az bir suyla, sarımsak, limon, başka hiçbir katkısı, bir de pul biber, bütün pul biber dediğimiz çekilmemiş pul biber koyarız ve harika olur efendim bu da.
Evet, sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi barbunumuzun evet çıtlatması artık sona erdi.
Evet.
Ama bunun yanında da sizlere bir hamsi şiş göstermek istiyoruz.
Evet.
Hakikaten de bu gördüğünüz hamsi şiş Samsun'a özel. Cemalettin Pamuk'u tebrik ediyoruz.
Evet.
Böyle muhteşem özellikli bir menü hazırladığı için.
Evet.
Onun için de çok rağbet görüyorsunuz. Sizleri tebrik ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun.
Kolay gelsin ustacığım, seni de tebrik ediyorum. Hakikaten çok güzel bir e, ürün çıkardınız. Başarılar.